<laughs> ne oldu evladım? Hani sana bir şey olmazdı? İki dakikada kesildim bakıyorum. Kim? Ben. Ben kesileceğim. <gülüyor> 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 Müdürüm biraz evvel attığım basketleri görmediniz herhalde. Rica ederim. Ben... Biraz çocuklar nefeslensinler diye... Mola verdim. <laughs> Daha sonra binare... Mesela haftaya bugün kaldığımız yerden haftaya devam edeceğiz mi Ne <laughs> <laughs> var kızım? Az önce bu mesajı asayiş şubeden acil koduyla geçtiler müdürüm. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Tüh! Şerefsizler. Hayırdır mıdır? Lokad mı? Ne oldu? Dün gece İstanbul'un en eski camilerinden birini soymuşlar. İçinde ne kadar tarih eser varsa da çalmışlar. Çalınanlardan biri de tam 300 yıllık el dokuması bir halıymış. Ulan her yer bitti. Bir de bu camileri soymaya başladılar ya bu şerefsizler. Ulan hadi bizden hiç korkmuyorlar. Allah'tan da mı korkmuyor bu itolikler ya? Elimizi çabuk tutmamız lazım Adanalı. Adamlar eserleri Türkiye'de çok bekletmezler. Bugün yarın yurt dışındaki koleksiyonculara üç kuruşa satacaklar. Biz bu tarihi eser kaçakçılarını nereden buluruz? nereden buluruz? Ben bize bu konuda acayip yardımcı olacak birini tanıyorum müdürüm. Süper bir isim. Vallahi süper bir isim. Bismillahirrahmanirrahim. Kim geldi acaba Ben bakayım mı Lezzet teyzeciğim? Yok yok yavrum. Ya sen otur. Sen çayını koy. Çay iç yavrum. Bakarım. Ya sütçüdür, ya tüpçüdür, ya kapıcıdır, ya yöneticidir, ya tesisatçıdır... ...ya manifaturacıdır, ya elektrikçidir. Yani? Ya bir şeydir yani, birisidir. Yani birisi gelmiştir işte. Yükrün, <laughs> kan görmeye dayanamıyorsun. Gözlerini kapat yavrum. Birazdan... Gibi akacak. <gülüyor> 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 ne arıyor <oluyor> lan? <laughs> teze ne yapıyorsun ya? Ya teze sen ne yaptın ya? Balon? Hala? <laughs> Balon dökene yılın ilk karı düşmüş dediler. Doğru mu yavrum? Ya ben ne bileyim Teze düşmüştür herhalde. Ne bileyim ben. Aa, Sen benim Adanalı Mavuş Başkomiser evladım değil misin? Arkadaş ya Teze ya. He? He Teze benim. Hatırladın beni? Seni unutmak mümkün mü yavrum? Kuzum. Ay, ah, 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 ya. Maşallah, maşallah yavrumak arkadaş makinalı tüfek gibi kar ya. Ah, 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 ah. Çilek kafalı parlak yavrum da buradaymış. Merhaba teyzeciğim. Merhaba yavrum. <laughs> El öpenler çok olsun evladım. El öpenler çok olsun yavrum. Elindeki kılları gördün mü karının? Hayırdır parlak? E, yani Adana'lı evladım. Hangi rüzgar attı seni buraya? Değilse, bir sen doğruna baktın. Her seferde yiyorum arkadaş ya. Bırak! Yanlış yolluş işler abi karıştı. Karımlara karşı mı geldi yoksa? Onları bırak! Yanlış yollara düşmüş. Türk dizileri gibi kadın ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş ya. Ya teyze bir sakin ol sakin. Ya teyze çok istiyorsak bile biz senin torununu almaya gelmedik merak etme. Öyle mi? Bazen söylesene be yavrum. Dinarik ve mı şey yavrum. Ne panik yapacak bir şey yok. İyi bari. nereye geldiniz o zaman yavrum? Kurban olduğum kimseye verme ya Rabbi. Hayatında hiç bu kadar çirkin bir kara gördün mü oğlum sen? Vallahi Allah'ın gücüne gitmesin başkomiserim ama ilk üçe girer. Ne diyor? Devlet sırrı teyze. <laughs> Ay Lezzet teyze ama şunla ne ses varmış buru gibi. Ni, niye geldiniz peki yavrum? Ya bir operasyon için kendisinin bilgisine başvurmamız gerekiyor. Aa, aa, aa. Ulan arkadaş hep kafil avlıyor beni ya. Operasyon için... ...ve kuma işiniz düştü. Ondan bilgi alacaksınız. Maalesef öyle. Duydun mu bunları? Duydum. Fikum, Türk Emniyet Teşkilatı için... ...nasıl da önemli bir şahsiyet. <laughs> evet. Onun bilgisi olmadan... bala Efendi... Hı -hı. ...yani Adanalı evladım... Hı -hı. ...hiçbir operasyona gidemiyor. Hı -hı. Yani dedektif uğraş oyunu... ...kolumda kırmızı bir çocuktur benim Fikum. <laughs> Ne kadar güzel lezzet teyzeciğim. Ya teyzeciğim yalnız bizim fazla vaktimiz yok. Sen artık şu Fiko'ya bir seslensen de bir gelsen. Siz durun ben hemen çağırırım Fiko'yu. Çağır yavrum dur. Olmaz. Aa. Sen zahmet etme. Sen burada dur. Ha. Sen Bala ve Cila ile sohbet et. Peki. Ben haber veririm yavrum. Sonra da namazımı kılacağım zaten. E, siz giderken ben sizi yolcu edemeyebilirim. Şimdiden anaylı görevler pala. Yani adamalı evladım. Şu güzelliğe bak. Şu ifadeye bak. Şu masumiyete bak. Şu bıyığa bak. Pala bıyığa bak. Kurban olduğum. Şu mimiklere bak. Şu bak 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 bak. bak. Kurban olduğum. Yavrum. Kuzum. Engin geliyor. Dikkatli ol. Eğil! Çık! Yırttık oğlum. Vallahi yırttık. Çık! <gülüyor> <gülüyor> <Başşallah>, <gülüyor> maşallah maşallah <laughs> ya Rabbi. Maşallah şu güzelliklere bak. Gel hele gel gel, gel. gel gel gel. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Gel yavrum. Kurban olduğum yavrum. Ya Teyze Allah aşkına yeter ya. Allah aşkına çağır şuna Acelemiz var. Haydi. E çağırayım. O zaman da gelsin. <laughs> Bakayım yavrum geçeyim. Merhaba. Merhaba. <laughs> ne yapıyorsun Lezzet teyzeciğim? Bana geliyor. Tamam panik yapma. Buna bak. Pınarıma sark yok. Sarkmayı bırak. Bak bak bile yok. Gözünü uyarım sonra tamam mı? Tamam teyzeciğim. Severim seni. Pınarım Fiko'nun müstakbel sözcüsü oluyor artık. Öyle mi? Ne güzel teyzeciğim. Tebrik ederim. Sağ Teşekkürler. Oluyorum. Allah başa keder vermesin inşallah. Sağ Teşekkürler. Oluyorum. Ne? Ne? Çok çalışıyor yavrum. Ne dediğini bilmiyor. Fosforu gitmiş. Ben Fikun'u çağırayım da gelip. Fikun yavrum. Yazık. kızlar güzel ama bir eksiği falan mı var acaba? Acıdım ya. Aşk baş